Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere Alight Motion programını kullanarak editlerde kullanılan dalgalı yazıyı nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Bu yaptığımız proje dosyasını katıla özel olarak paylaşıyoruz. Siz de katıl aboneliği alarak hiç uğraşmadan bu proje dosyasına erişebilirsiniz ve sadece yazıyı değiştirerek bu proje dosyasını kullanabilirsiniz. İlk olarak Alight Motion programına geldiğimizde aşağıdan ortadan artıya basarak yeni bir proje oluşturuyoruz. Proje boyutunu siz videonuza göre seçiyorsunuz. Çözünürlüğü olabilecek en yüksekte seçebilirsiniz. Ama telefonunuz desteklemiyorsa videonun daha akıcı olmasını istiyorsanız yedi yüz yirmi p altmış F P S olarak projeyi oluşturabilirsiniz benim gibi. Proje oluştura basıyorum ve projem oluşmuş oluyor. Videonuz varsa artıdan medyaya gelerek videonuzu seçiyorsunuz. Videoyu ekledikten sonra sağ alt kısımdan metine basıyorsunuz ve buraya ben mesela edit yazıyorum. Siz artık şarkı sözüdür, ne yazmak istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Buradan geliyorum, boyutunu arttırıyorum, rengini beyaz yapıyorum. Bu videoda Raleway Black Italic fontunu kullanacağım ve tik işaretine basıyorum. Taşı ve çevire basarak bu yazıyı bu şekilde ortalayıp yerini değiştirebilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim, metni kapatmadan önce şu yana doğru giden çizgiyi bu şekilde kapatın. Yazınızı kesmeyecek şekilde kapatın, yoksa birazdan yapacağımız işlemler olmaz. Taşı ve çevire girdikten sonra sağ alt kısımdan bir üstteki simgeyi seçiyorsunuz. Başa bir tane marker, başın biraz ilerisine bir tane marker, sona bir tane marker ve sonun biraz gerisine bir marker koyuyorum ve toplamda dört tane marker koymuş oluyorum. Baştaki marker'ım sıfır olacak. Buradaki marker'ım zaten kendi kendine yükseldi yüzde yüze. Bunu ellememe gerek kalmadı. Bu zaten yüzde yüz olduğu için bunu ellememe gerek yok. Sondaki marker'ım sıfır olacak. Bakalım nasıl oldu. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kasıyor şu an, tabi render almadığı için. Ama görmüş olduğunuz gibi yazımın giriş animasyonunu yapmış oldum. Tam marker'ların ortasına gelip sol alt kısmından Grab editöre giriyorum ve bu çubukları sağ alta doğru çekiyorum bu şekilde. Tam sonuna kadar çekmeyin bu arada. Daha smooth, yani daha böyle pürüzsüz bir görüntü olması için bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı şekilde sondaki iki marker'ın arasına gelip de bu şekilde çekiyorum. Baştaki iki marker'ın arasına gelip de bu şekilde sol üste doğru çekiyorum. Ortadaki sağ alta doğru çekili olacak. Bu şekilde yapabilirsiniz. Geriye çıkıyorum. Efektlere giriyorum. Efekt ekleye tıklıyorum. Buradan dalga çözgüsü ve warp ekliyorsunuz. Başa bir marker koyuyorsunuz. Sona geliyorsunuz, bir marker koyuyorsunuz. Fazı sonda ikiye kadar çıkartıyorsunuz. Aralığa tıklayıp bir marker daha koyuyorsunuz sona ve bunu ikiye kadar düşürüyorsunuz. Büyüklüğe tıklayıp sona bir marker koyuyorsunuz ve bunu da sıfır virgül beş yapıyorsunuz. Ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi yazımızın sallanma efektini de yapmış olduk. Görmüş olduğunuz gibi sallanıyor. Sallanma hızını, büyüklüğünü vesaire, fazı, aralığı, büyüklüğü arttırarak bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ama bence ideal ayar bu. Buradan geriye çıkıyorum. Daha sonra efektler kısmına giriyorum. Buraya glow yazıyorum ve en üstteki parıltı efektini Standart ayarlarda ekliyorum. Ayarları şu an zaten ekranda görüyorsunuz. Yarıçapı yüz yirmi, alfayı yüzde altmış, sertliği de sıfır on vesaire yapabilirsiniz. Rengi de yazınızın rengine göre ayarlayabilirsiniz. Karıştırma modunu ellemiyorsunuz ve buradan geriye çıkıyorsunuz. Arama kısmında shadow yazıyorum ve long shadow'u, uzun gölgeyi ekliyorum. Uzun gölgeyi ekledikten sonra boyutu sıfır virgül sıfır on bire çektim. Açıyı hiç ellemiyorsunuz. Rengi siyah yapıyorsunuz. Alfayı yüzde yüz yapıyorsunuz. Katılık ve dolduru ellemiyorsunuz. Karartmayı da ellemiyorsunuz ve bu şekilde geriye çıkıyorsunuz. Ve lyric yazımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Siz buraya istediğinizi yazarak vesaire kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Bu şekilde editlerde kullanabilirsiniz bunu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve aşağıya ufak bir yorum bırakmayı unutmayın. Aşağıya bıraktığınız ufak bir yorum video fikirleriniz de olabilir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
We rise up from the dust and claim our throne.